Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Türkiye'nin 20 Kasım'da Pençe Kılıç Hava Harekatı'na başlamasının ardından, terör örgütü PKK, PYD, YPG, SDG ile Suriye'nin kuzeyindeki ortak devriyelerini askıya alan Pentagon, bu devriyelere yeniden başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nin liderlik ettiği DAEŞ'la mücadele koalisyonunun sosyal medya hesabından terör örgütü YPG-SDG paylaşımı yapıldı. Türkiye'nin, Suriye'nin kuzeyindeki YPG'nin terör yapılanmasına operasyon hazırlıkları devam ederken, Pentagon'dan gelen mesaj YPG-SDG ile işbirliğinin sahada devam ettiğini gösterdi. Birleşik Ortak Görev Gücü, Doğal Kararlılık Harekatı'nın Twitter hesabından yapılan paylaşımda, yakın zamanda koalisyon güçleri DAEŞ'ta 3 müşterek operasyon gerçekleştirdi. Operasyonlar bir DAEŞ lideri ve 2 teröristin tutuklanmasıyla sonuçlandı. Bu Suriye Demokratik Güçlerinin, SDG, DAEŞ tehdidini caydırma ve Kuzey Suriye halkını savunmaya yönelik taahhüdünün bir başka örneğidir, denildi. Sosyal medya hesabı paylaşımında, terör örgütü YPG'ye bağlı olan sözde antiterör birimi YAT'ın amblemi de yer aldı. YAT adlı özel eğitimli birimini doğrudan Amerika Birleşik Devletleri'li subaylar ve YPG'liler eğitiyor. PKK terör örgütünün Suriye'deki bu yapılanmasını Amerika Birleşik Devletleri ordusu, DAEŞ'e karşı mücadele gerekçesini öne sürerek destekliyor. Türkiye'nin, YPG-SDG'nin PKK'nın uzantısı olduğu yönündeki itirazlarını görmezden gelen Washington, Ankara'nın operasyon hazırlıklarına karşı çıkıyor. Türkiye'nin 20 Kasım'da Pençe Kılıç Hava Harekatı'na başlamasının ardından SDG ile Suriye'nin kuzeyindeki ortak devriyelerini askıya alan Pentagon, bu devriyelere de yeniden başladı. Pentagon Sözcüsü Tuğgeneral Patrick Ryder, Suriye Demokratik Güçleri ile ortak operasyonlarımız yeniden başladı. 9 Aralık itibarıyla tam bir şekilde başladı. Tekrar söylüyorum, orada bu yerel ortaklarla yaptığımız çalışma DAEŞ'in yeniden toparlanmamasına odaklanıyor, ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.